Konya'da Kürtlere yapılan kalleşçe saldırıyı kınıyorum. 7 insan 7 cana kıydınız. Serap Dedeoğlu, Serpil Dedeoğlu, İpek Dedeoğlu, Sibel Dedeoğlu, Yaşar Dedeoğlu, Barış Dedeoğlu, Metin Dedeoğlu. Lan ben sayarken yoruldum. Nasıl kıydınız lan? Ya batıdan doğuya gelenlere asla asla biz nerelisin diye sormayız. Sormamıza gerek yok zaten. İnsan olsun yeter. Yüzüne baktığın zaman Türk mü, Kürt mü, Arap mı, Çerkez mi belli oluyor zaten. Suyun içine atsan da aynıdır. Çünkü Allah'ın verdiği bir ırk. Allah'ın verdiği bir dil. Ne demiş Peygamber Efendimiz? Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Geldiğimiz noktaya bakın. Komşusunu çoluk çocuk demeden katlediyorlar. Irkçılık ideolojik bir düşünce değildir. Aksine psikolojik bir hastalıktır. Bu ülkede din, ırk, mezhep ayrımını ırkçılık yapan her kimse Allah belasını versin.